Sizlerle beraber Adopt Me oynayacağız.
Altında kaldım.
Aa, ana Akif arabanın <laughs> altında kaldı.
Çek şu arabayı.
Arkadaşlar bugün dört yüz doksan dokuzluk bir tane kutu aldım.
Yapmaz abi. Araba iptal. Heh, çıktım.
Arkadaşlar gel açılış yapalım bir gel.
Dur şuradan da para alayım. yüz lira verirsek elli lira mı?
Ben.
Vereceğim.
Hayır. Ne alaka? Hiç vermeyeceğim. Gel gel boş ver ya. Gel gel le şuraya gel gel oğlum. Heh, şöyle bak. Oğlum yanıma gel yanıma. <laughs> Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkama ne geçiyorsun? Hayalet mi gördün?
Yanında o yanına geçmesi zor. Hadi.
Hayalet mi gördün kardeşim?
Hı hı, hayalet akşam.
Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber Adopt Me oynuyoruz.
Hı.
Adopt Me'de bakalım ben bunu çıkarttım. Hmm, Akif bir uzaklaş, arabayı çıkartacağım bak olmasın. dört yüz doksan dokuzluk bir kutudan çıkarttım. Mega kutu mudur nedir?
Yalnız yanlışlıkla sen evime git.
Arkadaşlar bakın çok güzel ya bu araba. Hatta az önce ilk açtım herkes benden upgrade yapıyordu.
Upgrade derken?
Oğlum bu sen misin?
Hı, tamam.
Evet tamam sen misin.
Ama bak bir kişi daha kalmış. Şimdi. Beni şehir istasyonuna götürsene ya.
Upgrade midir nedir? Herkes hatta bana bir sürü pet verdi birisi. Ee, ama ben de ona bir tane tost verdim.
Ne?
Sonra hepsini <laughs> sildi.
Nasıl po?
Upgrade iptal etti.
Pet nasıl?
He Max, benim Max gelmiş. Max koydum, başka bir şey aklıma gelmedi. Pati koysaydım olurdu aslında.
Senin nasıl şey mi var?
Ne?
Şehir istasyonuna götürme. Şehir istasyonuna götürme. Evime götür, evime, evime.
Neyin var lan? Neyin neyin?
Evime götür.
Senin benim nasıl neyim var?
Pet, pet verdik diyor niye?
Yok işte. Pet, pet verdiler de tık upgrade'den. Ben de bir tane tost verince upgrade iptal ettiler.
Ne abi?
Hı.
Seninle bizim ismimiz neden aynı?
Ne?
Seninle bizim ismimiz neden aynı?
Başka bir şey gelmiyor oğlum aklıma. As, Asırdife geliyor sadece. Asırdife.
Akif mi?
Akıf oluyorsa tabi Roblox kabul etmiyor. Nasıl şeyse artık. İsim isimdir kardeş.
Doğru.
Adamlar abi abi bizde abi diyor sanki.
Ana köpeğin sırası lan. Bu ne?
Of anam.
Ne şuradan
Araba da çok güzel he. Arkadaşlar isteyenler bilebilir. Şimdiden gelsin diyeceğim de canlı yayın mı yapıyoruz ya? Ya. Arkadaşlar dediğim önceki videomda dediğim gibi E, arkadaş olarak oyunda arkadaş olarak benden e, Adopt Me Join deyince beraber oynuyoruz arkadaşlar.
Gel bakalım, gel bakalım.
Beraber oynarken bindiririm.
Gel al.
Herhalde bir yüz T L'niz varsa, o makineniz de varsa makinenize birkaç T L atarım diyeceğim de param biriktirince atarım.
Ben sana bir seksen dört lira biriktirdim.
Ben böyle yapıyorum.
Ben dokuz yüz lira arabayı açacağım ya. Babamın telefonunda. Tabii açmaya çalışacağım. Açamaz.
Ne, o araba çok güzel. Ben de zaten gittim.
Aynen çok güzelmiş.
Ee, bir tane önceki kutuyu açtım, tamam mı? Onu açtığıma pişman oldum. Pembik bir şey geldi. O da neyse artık.
Hatta ben bir tane yetmiş liraya şey açtım, tamam mı?
Ne? Dur şu yetmişte.
Şeyin oyuncağı çıktı.
Ne?
Köpeğin. Ay kedinin.
Dur şu yetmiş T L'ye de gidip bir tane kutu açayım.
Babamın telefonunda. Bir, bir de arkadaşlar yine gittim. En büyük kutu kaç liraydı? dört yüz doksan ben de doksan dokuz liraydı. Tamam mı?
Gitti patates çıktı.
Oyuncağı çıktı. Patates oyuncak çıktı.
La neysen oğlum?
Bilmem mi?
Ben geçtim karşıya.
Yok.
Uy uşağım uy.
Bizi bıraktı.
Anam anam anam. Ay.
Güzel lan. Köpeğim burada. Sen o, ben orada değilim.
<laughs> Allah, yanıma otur, yanıma yanıma.
İki araba. Eh eh eh.
<laughs> Herkes geliyor yanıma. Oha, herkes bindi.
Eh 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 eh.
Arkamda bir pet.
Eh, yer yok yer.
<laughs> Onun harbiden yer yok.
Zıplayarak Eh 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 eh.
Yanıma birisi ot. Baklava Reis. Öyle isim mi olur?
Eh.
Adamın adı Baklava Reis.
Eh eh eh.
Yani adam mıdır kız mıdır onu da bilmiyoruz da.
Eh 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 eh.
E ben buraya ne yapmak için gelmiştim?
Ay geldim abi, geldim geldim.
Bakayım ne istiyor.
Ha, ben getirdim oldu o zaman.
Bunu verdi. Bunu verdi. O neon. Neon hem de. Al ben de sana bunu vereyim kardeşim benim. Yani kardeşim olursun abim olursun bilmiyorum. Upgrade. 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 Hadi sen upgrade de. Allah. Delince delince. Boş ver. Boş ver. Aa, o Wolf Block başka birisiydi o. Oha, adam çarptı. Daha ne yapacak? Oğlum yarış mı yapıyorsunuz lan?
Ne verecek?
Oğlum niye herkes benim peşime geliyor?
İnşallah.
Bu arabayı açtı diye mi?
İnşallah, inşallah bir şey bana verecek.
Yani bir tane araba açtık alt üstü.
Nazif abi! Nazif abi! Nazif abi!
Oğlum onları bana da verdi. Sen ne ver? Upgrade'de dolandır... Şaka yapıyorum.
Senin de illa bir şey vermen lazım. Oğlum onları da bana verdi de ben de bir pembik bir tane araba var ya, onu verince hepsini iptal etti. Abi bana ne, umurumda değil ki. Ben Roblox, Robux çekilişlerine girer alırım. Şaka yapıyorum şaka. Ee, ben ne, ne, ne için gelmiştim? Heh, kutu açacaktım, kutu kutu. Hep unutuyorum ya. Çutu çutu.
Ben de o keşim.
İnşallah arabayı çalmazlar. Amin.
Amin ne?
Amin amin ne amin.
Allah'ım şunun şeyine bak.
Bakayım.
Ne yapayım benim seksen.
Neler varmış neler. Bak kırmızıdaki şu roket miydi?
Oha bak.
Yok roket değil bak şu.
Motosiklete benzer bir şey.
Aha, o çok güzel ya, ondan çıkartmak istiyorum ben.
Aa bak sana bu araba çıkmış.
O kırmızı Ultra Hero bu mu? Dur bakayım.
Aa, çok güzel şeyler var lan.
Messi Leaf'miş bu. Ultra Hero sen misin kardeş? Bu da Big Leaf.
Nafa bak sana en güzel çıkmış.
Hı hı. O siyahtan çıkıyormuş. İlk biz de minik kutumuzu açalım. Açtım. Bana kesin oyuncak gelecek bak. Bu araba çıktı ya, kesin çok çok pis kötü bir şey gelecek. Çok kötü.
Ben minik kutuyu açıyorum. Açtım.
Salla.
Salla, salla.
Coca-Cola çıktı. Tamam ben de bunu köpekle oynattırırım diyeceğim de vardı ki bende.
Ana. Ya bu, ya bundan babamın telefonunda çıktı. Bu çok saçma.
Hayır o çok güzel abi. Bak bak ver bak. Bu bende de var.
Nasıl bir şey?
Bak böyle. Bak ben gidiyorum. Bak gideyim.
Ya ne yaptın?
Allah Allah hiçbir şey olmadı.
Ya suya gireceğim. Suya gireceğim.
<laughs> Ana suya düştü. De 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 de. Oha araba uçuyor lan. Araba uçuyor. Ana araba uçuyor.
Araba.
Ee, ben dinozorum ee, yapıyor. De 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 de.
Amanım basmaya gelmez, amanım basmaya gelmez.
Ama herkes niye benim peşimde abi?
Abicim.
Haydi halay halay.
Hani
Yoksa benim video çektiğimi mi biliyorlar? Bakayım bir daha diyeyim. Video çek.
belki seni izliyorlardır.
Upgrade. On kim ne? Bak. Bak ben sana bir bisiklet veririm ama. <laughs> Al bisikletimi veriyorum sana.
Nafa ben evime ışınlanmak istiyorum. Nasıl ışınlanacağım?
Reset çekerek. Upgrade.
Reset çekelim.
Bir de bisikletin yanında pembik şeyden mi versen? Al pembik bir şey. Oha bal aha balon verdi.
Ay.
Ben buna kesin upgrade derim.
Reset.
Abi ya. Allah kafanı senin.
Balon ne işe yarıyor?
Balon çok güzel bir şeydi ya. Balonla böyle zıplayınca havaya kadar uçuyordum. Ping diye yavaşça aşağıya düşüyordu. Paraşüt gibi. Lan niye herkes beni upgrade yapmak istiyor? Yine aynı adam. Bakayım bu sefer ne diyecek? Ha yok, bu sefer istemedi.
Hmm.
Şu pembik şeyi istemiyorum abi ya. Pembik şey.
Sanki sen çok istiyorsun.
Bu ne ya? Takasa veriyor. Al. Bastım. Ne oldu? Elime bir şey mi geldi? Bakayım. Aynen elime bir.
Yok.
Aha! Dur dur. Flüt çalıyor galiba. Bakayım mi?
Çok kötü.
Çok güzel önce.
Bunu da kötü.
Dur dur Akif. Sen de alsan ondan bak. Sen ondan al. Bende bir tane davul vardı. Ben de onu çalayım.
Davul dam da gicim dum dam gidecim dum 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 cam. Dum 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 bam dum dum. Aa, bunu nasıl aldın?
On yıldız var.
Ben niye yıldız gelmedi abi?
Sana geldi. Sen almadın.
Nasıl alınıyor abi?
Söylerim ben sana bir ara. Ama sen biriktirip istersen drone da alabilirsin.
Abi ben drone istemiyorum abi. Ben yıldız...
Flüt de alabilirsin. Flüt birazcık pahalı ama.
Kaç yıldız abi?
Bak böyle. Dur bakayım kaç yıldızmış.
Kaç yıldız?
Yıldız yerine bakalım. Ne kadar? Nerede o? Şu değil. Flüt gibi bir şey. üç yüz altmış yıldız. iki yüz seksen yıldızda da bu var.
Benim kaç yıldızım var?
Senin on yıldızın var abi.
Ne benim on yıldız?
Bak ama istersen.
Bu ne? Bu ne?
Flüt dedim ya. Aa, orada başka flütler de var.
He, yemek bu. Yemek yemek. Yemek oğlum bu.
Yok sesini açma. Yok sesi açma değil.
Bedava yemek. <laughs>
Dur bir de ben deneyeyim bakayım.
Bedava yemek buldum oğlum.
Beleş diyor Akif.
Beleş.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber solucan yiyoruz.
Hayır.
Bu ne lan ya?
Sonradan ne ki ya?
İyi bırak bırak. Bu ne? Ya bu mu yani? Bu bende var.
<laughs>
Hmm. Allah'ım ya. Bu ne? Hadi gel Akif. Sen de al o şeyden. Flüt gibi şeyden.
Tamam.
Hadi.
Dur bari para alayım, para para. Allah rızası için para. Şaka. <laughs> O dilencilik oldu. Ama benim arabam var, dilenmeye gerek yok ya. Bir de bu ne? Ben bunu anlamadım. Zaten Akif de anlayamadı. Çaydanlıkla uçuyoruz mu? Petimin mi yanımda olması lazım? Tamam çağıralım. Gel.
Ne artık buradan yemek alacağım. <laughs> Money beleş beleş.
Aa! Bak bu güzelmiş. Köpeğine bağlıyorsun.
Vay. Hemen ben de bağlı.
Yani sen nereye gidersen o da oraya gelir. Bana bağla bakayım bakayım. <laughs> Bakayım bana olacak mı?
Nerede o?
Petini alma bir bana bağla. İp koptu.
Neredesin? Neredesin? Bak buraya gel buraya. Sen köprüde misin? Tamam.
Selamünaleyküm.
Hayır sana bastım ama köpeğimi bağlanıyor.
Köpeği kapat bana basmayı dene.
Mantıklı.
Ama onu çaydanlığı almam lazım. O zaman çaydanlık gelmez herhalde. Ama
Evet.
petçik petçik güzel petçik. Şuradan son model.
Yok olmuyor.
Son model arabamı da aldım. Hadi gidiyoruz. Köpük sen şuraya otursana. Sen kucağıma gelsen.
Nafa beni okula bıraksana.
Hemen patron. <laughs>
Sonra bir de kampa bırak.
Anam geri çarptım. Oha oha o ne ya? Oğlum öyle olmaz, içime gir içime. Ya Allah'ım içime girdi cidden.
Çık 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 çık.
<laughs> Cidden içime.
<laughs> Arabayı terk et. Terk et terk et.
Cidden içime girdi lan bu.
Hayır.
Gelince. Bu arabayı ver diye. Ben de sana şunu vereyim. Tamam git.
Allah'ımın güzelliğine bak şu arabanın ya. Ben bunu almak istiyorum. Bir tane kız nasıl bunu kabul edemez?
Adam diyor ki dolandırıldık lan. Ya abi önümü kesip durmasana, yürü git şuradan ya. Adam cidden önümü kesiyor. Polis misin nesin sen? Arabayı yok edeyim de çalmasınlar. Ben ona bir kere vereyim bari, bir kere bir kere. Şaka şaka.
Oo,
Bir kereyle de bayağı bir arabamız oldu. Neredesin Akif sen?
ben okulda yatıyorum.
Hemen yatıyor. Tamam. Uyusun da büyüsün nenni. Tıpış tıpış büyüsün nenni. Eee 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 eee.
Nerede çocuk istiyorum baba çocuk baba.
Pış tıpış.
<laughs>
Gel biz seni bir kampa götürelim.
Yok, kamp istiyorum ben baba.
İşte tıpış tıpış nenni tıpış tıpış. Bana da para vereceksin he, ona göre.
İstemem.
Tamam gel gel getireyim.
Ya dur şurada iki dakika bir meyve suyu gideyim de.
Anam. Oy belim.
Belimi at, belimi atıyorsa benim at.
Oy. Ay. Akşam olmuş, bakayım benimle daha upgrade yapan var.
Ulan daha yeni okul açtım on dört.
Dur arabamı çıkartayım da öyle yapsınlar.
Yeni
Yoksa niye yapsınlar? Yine tur. Arkadaşlar değil bir arabamı.
Ne bakıyorsun oğlum?
Şöyle yapayım.
Ne? Hala oradan.
Arkadaşlar buradaki videomuzun sonuna gelelim. Eğer sevdiyseniz kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Ama ondan önce bir şey daha diyeyim.
Yüzüne tükür.
Arkadaşlar e, e, ne desem ne diyecektim la? He arkadaşlar eğer ya da her neyse boş verin. <laughs> E, saçma sapan bir şey olur.
Adamlar merak et.
Tamam, merak ettiyse söyleyeyim. Arkadaşlar diyecektim ki çok saçma bir şey olur. O yüzden yapmayın. Ee, babam kedi alsın mı almasın mı yorumlarda yazın diyecektim de saçma sapan bir şey olur.
Ne?
Arkadaşlar babam kedi alsın mı almasın mı? Hmm.
Otostop, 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 otostop.
Otostop, otostop, otostop.
Arkadaşlar dedi. Tamam la, anladık anladık. Geç geç. Arkadaşlar dedim ki e, babam kedi alsın mı almasın mı yorumlarda yazın dedim de çok saçma bir şey oldu. Yani iptal ettim o yüzden. <laughs> İstediğim zaman iptal edebiliyorum. <laughs> Arkadaşlar o zaman bir çekiliş yapmak istiyorum ben.
Ne çekiyor?
Oyun çekilişi. <laughs> Arkadaşlar hepiniz de şu, dur bir dakika evime
Sen nerede geçiyor? Otostop, otostop, otostop abi, abi otostop abi, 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 abi dur arabayı dur dur abi, abi otostop.
geç geç tamam geç. Köpeğin binmiş, sen binmemişsin. Köpeğin adı da Max.
Abi beni bir eve götürsen abi.
Hatta kardeş.
Abi yok bir eve götürme ya, şeyi istasyona götür, orada çok para var.
Oğlum daha az önce geldin ya, bana ne? Ben evime gideceğim ya.
Hı?
Arkadaşlar bakın şu
Ben bisiklet alacağım abi şöyle.
bisiklet mi alacaksın?
Hı.
Dur gel ben sana vereyim ya. Ben de boşta duruyor. Araba var ya.
Doğru.
Sen gel benim evime. O meşhur da.
Aldım.
Bike bike.
Neden istemez? Ben
Allah benim ev nerede lan? Kim benim ev?
Abi otostop
Heh buymuş. Abi senin Akif senin köpeğin kokmuş burada. Peki benim köpeğim mi?
Ben sorun
Yo, burası benim ev. Köpeğini de al he. Dur şöyle yapayım ben o zaman gelmiyorsa. Arkadaşlar bakın. Sizde hepinizde şu bir dakika. Şu yüz T L'lik makinelerden varsa e, şey bir dahaki atacağım videoya e, ilk yorum yapan kişiye tam tamına kaç T L verelim Akif?
Yüz. İki yüz.
üç yüz.
Dört yüz.
Var mı yükselten?
Beş yüz, altı yüz.
beş yüz arkadaşlar.
İki yüz.
Tabi inşallah o kadar, o kadar paramız olursa. O kadar param olursa.
Gel abi. Ben sana vereceğim tamam mı şimdi paramı? Yüz lira mı?
Tabi ab- abone olup da ben şuna basmayı unutmuyorsunuz.
Abi ne kadar ya?
Yani unutmuyoruz.
Sende yatak var mı? Kedi yatağı.
Yat yatak bak şurada. Şu yatağın içine soktum.
Ne oluyor?
Bak şuradaki. Asıl defa üç al sen yat. <laughs>
Allah sen hangi ülke?
Sen de yat. Gözükmeyelim sen istiyorsun o zaman al. Hı, şimdi gözükme.
Evet şimdi de yatak. Evet, kafamızı karıştı. Abi şunu çek abi.
<laughs> Ama bak şu gözüküyor ya. Onu da şöyle mi sokak içeri? Ya ben ya düzgünce koyacağım şunu. No. Akif. Kafanı kıracağım seni.
Bak görsün mü?
Köpek yamulacak şimdi. Arkadaşlar dediğim gibi.
Meyve suyun var mı?
Oğlum ne bölüyorsun? Yukarıda ça... La? La benim şeyim nerede? Evet şuradaymış. Arkadaşlar e, dediğim gibi videoya ilk yorum atan ve ilk yorum atan kişiye e, altı yüz T L vereceğiz. Tabii kanalımıza abone olup da beğen tuşuna basmayı da unutmasın. Yani unutmayın. Sadece e, ilk yapan kişi değil yani. Ya da bu videoya, tamam, bu videoya ilk atan olsun. Şunu biliyorum da nasıl koyacağım uğraşamam. Arkadaşlar bu videoya ilk yorum atan kişiye inşallah tabi e, yok like like ilk kim atmış onu göremiyorum ya.
Yeter abi.
Ama like'ı da atsın yani. Yani like da atın. Abone de olun arkadaşlar. Bir de bu arada e, bak Akif bir de like like deyip deyip bak kafamı karıştırdım. Ne diyeceğimi unuttum şimdi. Bak oldu mu şimdi?
Sandviç.
Kafasını Allah'ım yarabbim, sandviç yapıyor daha ya. Ana biz de burada restoran yazıyor. Ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar. Unutmasaydım söylerdim.
Sandviç.
Gel bak burada pizza var, çay var. Ne vereyim abi?
Sandviç.
Sandviç yok.
Sandviç.
Ya başlatma sandviçine. Hmm, arkadaşlar kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çekilişimize de katılmak için kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. <laughs> Şey yapıyorum. E, çekilişe katılırsınız yani hepiniz. Ama çekilişi kazanmak için şimdi bu videoya ilk yorum atan kişiye arkadaşlar e, benim telefon, annemin telefonunda şöyle bir şey var. Bu annemin telefonu zaten. <clears throat> Mesela ben şimdi şey yaptığımda olmuyor, ne söylesem. Ee, bazen yorum yazmalarını istiyorum sizin ama e, YouTube buna izin vermiyor. Yorum yazmayı kapatıyor. Nedense onu anlamadım. <clears throat> Yani belki yorumlar açık olmayabilir. Onları tam bilmiyorum. Yorumlar açık olursa ilk bu videoya yorum atan kişiye vereceğiz beş yüz T L'yi.
Tabi inşallah biriktirirsek. Biriktirdikten sonra vereceğiz tabi. İşte harcamayacağız.
Sen bana en son bisikleti verecektin. Versene.
Ha doğru. Gel, neredesin sen?
İlla sen bir şey mi vermem lazım?
Hayır. Neredesin sen?
Ben dışarıdayım.
Gel içeri o zaman. <laughs>
Ay.
Artık geldin mi?
Okey.
Hı?
Okey.
Annem. Hadi.
Dışarıdayım gel.
Ya gelsene. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Heh, geldi. Gel küçük boy.
Ben hemen.
<laughs> Gel gel. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumları yorum da atıp zil tuşunu açmayı unutmayın. Tabi biliyorsunuz ilk yorum atan kişiye beş yüz T L vereceğiz. Geldi mi Akif? Oh. Bitti. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Sevdiyseniz kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Zil tuşunu da açıp yorum yaparsanız sevinirim. Zaten ilk yorum yapan kişiye bildiğiniz gibi beş yüz T L'mizi vereceğiz. Tabi inşallah biriktirirsek. O zaman Akif eve gel de bir sonlandıralım videoyu. Ha, hamaktayım ben. Hamak diyeceğim buraya. O zaman görüşürüz. Görüşürüz.